Çok pahalı şu anda yani. Ee, insanlarımız yani şu anda alım gücü çok azaldı.
Ya depoluyoruz bu zamlardan dolayı yani. Artık şişelere mişelere ne bulursak dolduruyoruz yani her almaya.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle petrol fiyatları tavan yaptı. Brent petrolün varili yüz doları aşarak sekiz yılın zirvesine çıktı. İki ülke arasında patlak veren savaşın etkileri enerji piyasasına doğrudan yansıdı. Bu yansıma şüphesiz ki en çok akaryakıt piyasasını vurdu. Son yıllarda sık sık aralıklarla akaryakıta gelen zamlara bir yenisi daha dün eklendi. Gelen zam akaryakıt fiyatlarına benzinde bir virgül altmış bir T L, motorinde ise bir virgül elli bir T L olarak yansıdı.
İyi karşılamıyorum kardeşim. Motora binemiyoruz, görmüyor musun? Biz motora binemiyoruz. Millet arabaya nasıl binsin?
Şu anda yani gezmek istesek gezemiyoruz bile kendi şahsi aracımızla. Aracım var yani, aracım evin önünde, ben yürüme gidiyorum işe. Düşünün yani.
Yurt dışından gelenlere de soruyorum. Onlar da bizim bu taraflarda da hani çok pahalılık var. Biz de aynı aynı durumdayız. Hatta siz daha iyisiniz diyorlar. Demek ki herhalde dünyada böyle. Yani zorlanıyoruz ama yapacak bir şey yok. Demek ki böyle olması gerekiyor, böyle oluyor.
Yeni sabaha zamlarla uyanan tüketici ise bugün zamlı tarifeden depolarını doldurmaya başlarken uzmanlara göre akaryakıt litre fiyatları önümüzdeki günlerde savaşın seyrine göre tekrar şekillenebilir.
Bu zam zam her şeye zam yani. Nereye kadar gideceğiz bilmiyorum yani. Allah sonumuzu hayır etsin yani. Bak elli lira alıyorum yani. Normalde yani arabayı fullerdim, şu anda elli lira alabiliyorum bak. Bizim cebimizi çok etkiledi yani.
Şişelere mişelere ne bulursak dolduruyoruz yani her almaya. Ya bu depo yirmi liraya doluyordu. Şu anda altmış lira.
üç litre, üç litre mi ne oluyordu şimdi? bir buçuk litreye anca alıyor işte yirmi liraya. yüz elli liraya doluyor.
Şimdi?
He?
Şu an?
Şu anda iki yüz elli liraya dolmaz.